Gülce'nin mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ev yapımı domates salçası nasıl yapılır? Bunun videosunu hazırladım. Öncelikle yüz kilogram domates aldım. Domateslerimi şöyle bir güzel yıkadım. Annemin evi bahçeli olduğu için bu yıl salçamı burada yaptım. Domatesleri yıkadıktan sonra domates çeken, e, mahalledeki manavı çağırdık ve makinalarda bu domateslerimizi şöyle bir çektirdik. Eskiden bunları güneşe koyup bidonlarda tek tek süzgeçten geçirerek yapıyorduk ama artık her şey, e, teknolojinin de gelişmesiyle daha kolay hale geldi. Bu şekilde domatesleri çektikten sonra ocağımızı yakıp kazanların içerisine direkt döküyoruz.
Tamam.
Çekilen domateslerimizi kazana koyduktan sonra altını yakıyoruz ve bundan sonraki aşama başlıyor. Sık sık karıştırarak dibine tutmaması için altını da çok fazla harlı yakmadan pişirmeye devam ediyoruz.
Yüzünün cilası. Sonra, sonra katacağım içine.
Bunu ne için alıyoruz?
Parlak tutsun diye sonra. Sonra katacak, parlak tutacak.
Tamam, yeter.
Salçamızın kıvamı artık koyulaşmaya başladı.
Tamam, dökelim anne. Şu, onu göster bir bana.
Üzerinden aldığımız köpüğü bu sırada yeniden ekliyoruz.
Hı.
Salçanın tuzunu da bu sırada kattık. Ben tuzlu olan çekim kısmını ne yazık ki kaydetmemişim. Ama kaya tuzu, yani biraz iri olan tuzdan kullandık.
Onu kenara koy, şu kaşığına da.
İyice koyulaştıktan sonra tepsilere döküyoruz.
Hı.
Tepsilere döktükten sonra ben iki gün güneşte beklettim. İyice çeksin diye. Çektikten sonra iyice katı hale geldikten sonra bunları beşer kiloluk bidonların içerisine koyarak üzerine de hafif sıvı yağ ekleyip kış boyu tüketmek için kaldırıyoruz. Buradan bana yardımcı olan anneciğime bir kere daha teşekkür ediyorum.